Koskoca Cumhuriyet tarihinde ilk defa emekliler yoksul sınıfına girmiş ve ilk defa kiralarını ödeyemeyecek duruma gelmişler. Yani ve, eee, kalkıp bir de senin şey sinirlendiğin şeye aslında hepimiz çok sinirleniyoruz. Ya bizi aptal yerine koymayın.
Tabii canım, geri zekalı yerine koyuyorsunuz. Böyle şakır şakır çıkıyor konuşuyor. Ama değilim diyorum işte.
Yani.
Her seferinde diyorum, sonuna kadar da diyeceğim. Ben geri zekalı değilim. Senin hitap ettiğin o bir kısım gibi değilim ben. Kimse onlar.
Evet.
Değilim. Hani demek ki onun ikna ettikleri var ki böyle konuşuyor. Ben o ikna ettiklerinden değilim.
Var tabii. Hâlâ yüzde otuz yedi var mesela ikna olan, eee, bu karara.
Onları hiç konuşmayalım Şebnem. Vallahi bak yani daha sonra konuşalım. <laughs>
Tamam, sonra konuşuruz peki. Şimdi o hâlde, eee, tam da bunun üzerine hemen Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a geçelim.
Evet.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan teşkilatlarına, eee, arkadaşlar talimat verdi. Sabit ve dar gelirliyle ilgili, eee, bir işte çözüm önerisi var Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan.
Çare.
Evet, eee, şimdi bu açıklamayı dinleyelim. Ondan sonrasında değerlendirelim hep birlikte.
Evet evet değerlendirelim.